Orada dekor olarak duruyordu. Onları da beğendi. Onları da aldık hani öyle. Evde o vakit geçiriyor diye. Onun istediği gibi olsun diye. Bunlar hani bir anlamı yok da işte görüntü. Onun hanım da orada gerçi de. Yani görüntü evet. Güzel ama ben çok severek bakıyorum. Öyle.
Anladım abi. Senin sosyal medyana giriyorum. Yok son 5 yıl, son 10 yıl, son 2 haftası. Ölecek şöyle böyle. Bunları gördüm, o yüzden şöyle bir hediye düşündüm. Onu getireyim mi?
Mezar taşı falan getirmedin umarım. Mezar taşı mı getir?
Oha, tahmin etti.
Çay, çay içer misin diyor.
Ben yemek yiyeceksek almayayım yenge ya. Teşekkür ederim. Mezar taşı yaptırmış olamazsın ya.
Sen o tarafa geç. Ya tahmin etmen üzdü birazcık.
Zeki adamım.
Vallahi ben bir şey demedim ya.
Ama sembolik tabii. Şöyle bir tut istersen. Biraz ağırdır.
Allah'tan tarihi koymamışsın.
Yo, ölüm tarihini koymadım.
Adamsın.
Ama Çorumlu.
Çorumlu güzel, manidar olmuş. Teşekkür ederim.
Tam isim. Doğum tarihi doğru mu? 24 98.
Doğru. Nereden buldun doğum tarihimi?
Harun abi.
Reis.
Şeyde yok ama Google'da yok.
<laughs>
Normalde yazar ya şu tarihte doğdu falan filan.
Google'da yok.
Ya orada ben de baktım yok.
ChatGPT bulamadı mı?
Ben sonra hanım, ben ona dürüstçe söyleyeyim.
Aynen.
Sen paylaşmamışsın galiba.
Hanım doğum günü yok paylaşmamış.
Yok.
Bu yüzyılda öleceğin için 21.
Mecburen.
yüzyıl.
Güzel, manidar.
Yani sembolik. Saklarsın, atarsın, ne yaparsın bilmiyorum ama.
Odamın güzel bir köşesine asacağım bunu. Asılmaz gerçi de.
Biraz ağır. Asılmaz da belki bir yere koyarsın.
Bunu ağırmış lan. Tut bakalım.
Şöyle bir poz verelim.